Herkese merhaba. Elimde bir sürü Ozmo çikolatalar var. Elif ne yapıyormuş bakalım? Elif, bak neler var anneciğim elimde. Sürpriz. Hepsini mi yiyeceksin? Hepsi olmaz ama anneciğim. Ne yapalım biliyor musun? Ben onları saklayayım. Sen bul. Bulduklarını yeriz, tamam mı? Hadi önce bunları saklayalım. Gel hadi. Sen gözlerini kapat, ben bunları saklayacağım. Kapat sen gözlerini. Hayır, açmak yok gözlerini. Gözlerini kapat. Kapatır mısın gözlerini? Evet. Önce bir tanesini şuraya saklayalım. Ama açma gözlerini, tamam mı Elif? Bir tanesini buraya saklayalım. Bir tanesini televizyonun yanına. Bir tanesini... Elif bakmıyorsun değil mi? Buraya. Bir tanesini de şuraya. Evet, hepsini sakladım. Hadi bul bakalım. Hadi bulduğunu yersin, tamam mı? Hadi bakalım. Acaba nerede bu çikolatalar? Ozmolar nerede acaba Elif? Hadi bakalım, başla. Başla. En kolay olanı buldu. <laughs> Onu çok kolay yere koymuştum Elif. O yüzden hemen buldun. Diğerleri nerede? Nerede? Evet, hadi bak bakalım. Acaba nerede bu ozmolar? Hadi bakalım, seni bekliyoruz Elif. Çok yaklaştın.
Ayo.
Orada yok mu? Ama oraya koymadım ki zaten.
Ayo.
Hadi bak bak. Nerede olabilir başka?
Ayo.
Aa yok, oradaki yok. Oraya ben koymadım zaten. Acaba yastıkların arkasında olabilir mi Elif? Hı hı. Hadi bakalım.
Ayo.
Ama hep oraya bakıyorsun. <laughs> Yastıkların arkasında olabilir mi acaba? Orada da mı yok? Yok mu anneciğim orada da?
Yo.
Acaba, ay ben birazcık şuraya oturayım. Ay burada bir şey var ya. Burada elime bir şey geldi. Orada ne var acaba? Aa, birini daha buldu. Onu da buldun Elif. Geriye üç tane kaldı. Onlar nerede acaba? Hadi bakalım. Dördüncüyü de buldun. Son bir tane kaldı Elif. O da nerede acaba?
İyi.
Şu an çok yakınsın biliyor musun? Dördüncüye de çok yakınsın şu an. Ay şuraya oturayım ben olmazsa.
Ay ben şuraya oturayım ya. Ay burada da elime bir şey geliyor. Acaba bu ne? Tamam, onu bulduk. Onu da diğerlerinin yanına koyalım. Şimdi dördüncü kaldı Elif. O nerede acaba? Hadi bakalım. Ama düşersin, dikkat et. Hadi bakalım. Diğeri nerede acaba? Bulacaksın sen, hadi. Hadi hadi hadi, uzaklaşmadan fazla. <laughs> Ama bulduklarının oraya gidiyorsun. Tamam tamam, dördüncü de burada. Al bakalım. Al bakalım. Dördüncü de burada. Afiyet olsun sana. Elif. Ama bir tanesini yiyeceğiz, tamam mı? Ben seni kandırdım hepsini yiyeceksin diye. Bir tanesini yiyeceğiz, tamam mı Elif? Tamam mı anneciğim? Aha. Hadi bakalım o zaman. Bay bay sana. Daha da mı yukarıya çıkacaksın Elif? Dur baba sana yardım etsin. Sen düşebilirsin oradan Elif. Ama dikkatli ol, tamam mı? Çık hadi çık. Korkma. Baba var arkada, hadi. En yukarıya mı çıkacaksın? Vay Elif'e bak. En yukarıya çıkacak. Neredesin Elif? Her yerde seni arıyorum. Kayboldun ama. Heh. Hadi bakalım. Ben de seni arıyorum Elif her yerde. Hadi yine başladın tersten tersten çıkmalara. Bak kocaman bir parka geldik Elif. Sarı kaydırak, turuncu kaydırak. Bak burada geçme yerleri var. Burada bir tane daha kaydırak var. İnanmıyorum, burada ne var ya? Tünel gibi, baksana Elif. Sen ne yapıyorsun Elif? <laughs> Düşeceksin. İn in. Hadi bakalım merdivenlerden. Aferin. Hadi. Hadi merdivenlerden çık. Buradan geç. Bak orada tünel var. Tünelden geç, tamam mı? Hadi. Aferin sana. Daha hızlı. Sen yapabilirsin bunu. Aferin. Geç oradan geç. Bak orada tünel var. Tüneli kullan Elif. Evet. Hadi bakalım. Ben burada bekliyorum seni. Wow Elif. İnanmıyorum, Elif geliyor. Elif oturdu tünelde. Keyif mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Gel gel, yatma. Hayır, herkes basıyor oraya. Gel. Gel gel, burada merdivenler var. Merdivenlerden ineceksin daha. Daha sonra bak salıncaklar var. Ay inanmıyorum, orada da kocaman bir sarı kaydırak. Yanında da boru kaydırak var. Hadi gel. İnanmıyorum Elif, en yukarıya mı çıkacaksın? Sen nasıl çıkacaksın? Dur baba gelsin, baba yardım etsin sana. En yukarıya çıkıp sarı kaydıraktan mı kayacaksın, turuncu kaydıraktan mı? İnanmıyorum Elif'e bak, en yukarıya, en yükseğe çıkıyor, en tepeye çıkıyor. Hadi bakalım Elif, hadi hangi kaydıraktan kayacaksın?
Sarı kaydırak mı? Bekle beni bekle. Elif vaz mı geçtin en tepedeki kaydıraklardan kaymaktan? Tünel kaydıraktan mı kayacaksın? Bu sarı kaydıraktan mı? Tünelden mi? Bekle. Geliyorum oraya. Bekle. Elif. Bekle. Hayır kayma, beni bekle Elif. Gel bakalım. Ay burası da çok karanlık oldu Elif. <laughs> Seni görmüyorum. Aa, Elif geldi. Hadi bakalım. Hadi tekrar merdivenlere. Burada burada merdivenler.
Elif gel babacığım. Gel buraya.
Burada anneciğim. Koş. Merdivenlere Elif koş. Hadi bakalım.